Bugün beraber ama
Video çekmiyorsun ki.
Video çekiyorum. Arkadaşlar
Hani göster.
bak. Bak.
Video çekelim.
Evet. Arkadaşlar, kardeşim bir şey sordu. Bugün size nasıl video çekilir onu göstereceğim. Play Store'a girin arkadaşlar. Kullan diyor. İnternetim yok. İnternetimi açayım arkadaşlar. İnterneti alıp Play Store'a biniyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Buraya arkadaşlar Mobizen yazın, gerisi çıkar. Sadece Mobizen. Samsung'sa tabletiniz buna basın arkadaşlar. Buna basın Samsung'sa. Samsung değilse buna basın arkadaşlar. Samsung'sa buna. Samsung değilse buna arkadaşlar. Benimki Samsung olduğu için ben bunu yükledim. Şimdi çıkacağım buradan. Sonra Mobizen ince ona basıyorsunuz arkadaşlar. Şurada en üstte kayıt resmi oluyor. Basıyorsunuz. Sonra böyle 3'ten geriye sayıyor. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. İşte videomuz bu kadardı. Kısa bir şey oldu. Bir dakikalık. Güle güle.